Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba. Evet, şimdi bugün gene şımarıkla ilgili bir video çekeceğiz. Geçenki videomuzdan sonra. Şimdi bugünkü videomuzda şımarığın tasmaları hakkında konuşacağız. Daha doğrusu köpeklerimize nasıl tasma kullanmalıyız? Bu tabii kişiden kişiye göre değişebiliyor. Yani eğitim tasmaları var. Ondan sonra gezdirme tasmaları var. Bir sürü derya deniz aslında hayvanlarla ilgili ürünlerde, olaylarda. O yüzden ben kendi kullandıklarımı ve neden kullandıklarımı söyleyeceğim. Öncelikle şöyle bir düz normal boyundaki ya da göğüs tasmasına takılan bir tasmam, kayışı mı diyorlar, tasma kayışım var. Arkadaş benim elimden yiyor. <laughs> Videoyu sabote etmezsek memnun olurum. Hadi git. Hadi git, almaman da. Almaman da. Ye aşağıda. Evet. Ondan sonra bu mesela boynuna takıyorum ama çok da bence Şımarık adına, özellikle Şımarık su içerken olsun, yemek yerken olsun tıkanan bir köpek. Onun çözümünü daha bulamadık. Küçüklüğünden dolayı dediler. Hızlı içiyordur, hızlı yiyordur. Mama kabının şekilli alanı alabilirsin ya da su içerken dikkat edebilirsin diye öneriler de var internette. Kendim ilk defa bir köpeğimde böyle bir şey yaşıyorum. O yüzden çok da bilgim yoktu açıkçası. Daha okulda da yeniyim. Bunları da öğrenmiyoruz. Bu evde ve dışarıda boyuna taktığımız zilli tasması. Boyun tasması ama gezdirirken göğüs tasması kullanıyorum. Bunu da yakın zamanda aldım. Çünkü diğer göğüs tasmasını ne yaptı? Şımarık yedi. Neredesin? Yaramaz. Yedim. Gezmeye gitmiyoruz. Bakma öyle. Tasmayı görünce gezmeye gidiyoruz sanıyor. Bu içi çok güzel bu tasmanın. Bu Dogi'nin tasması. Şşt, bak. Al. Benimle neden gezmeye gitmiyorsun? Bağırışa. Oğlum. Şşt, lütfen. Şımarığın derdini çözdükten sonra devam ediyoruz. O benimle ilgilen ve dışarı çıkalım şeyi. Oysa ki daha yeni geldik. Neyse. Şu şekilde çok rahat açılabiliyor. Çok rahat takılabiliyor. Üstüne denemek isterdim ama uyuzluk yapacak biliyorum. Şu anda da aşağıda uyuzluk yapıyor zaten. Dogi'nin böyle şöyle ayaklarını sokuyoruz. Ve ben beğendim. Bunu da atmamışım. Yeni açtım hatta bugün. Efendim.
Evet. Peki gezdirirken ne kullanıyorum? Şöyle uzandığı için bunu evet. <laughs> Tekrardan geri döndüm. Şımarık'ın havlamasını susturduktan sonra. Beni istiyor, evet, farkındayım. Gezmeye gideceğimizi sanıyor şu anda benim bunları gösterirken. Gezmeye gidelim o zaman. Al, al gidelim. Hadi tak tak gidelim o zaman. Bu şekilde özellikle gece için ışıklı. Ve çok rahat. Bunun zaten videosunu çekmiştim yeni aldığım zaman. Özellikle peçete ne ya? Of, of. Poşetli olması hoşuma gidiyor. Şımarık'ı dışarı gitmeyeceğimize ikna ettikten sonra dışarı gideceğini sandığı için havlıyor. Gıkı çıkmayan köpek bir mamayı görünce, bir dışarı gideceğini görünce havlıyor. Neyse, evet. Göğüs tasması olarak da giden memnunum. Göğüs tasması kullanmamın sebebi çekiştirirken boğazına zarar vermemek. Çekiştirmeme taraftarıyım her zaman. Ama mesela diyelim bir yere gidiyoruz ve koşturmaya başladı. O sırada da elimde tasma var. Ben biriyle konuşuyorum ve onu tuttuğum zaman, bu da olabilir, Zarar vermek istemiyorum boynuna. Korkuyorum dediğim gibi trakesinden kaynaklı bir sıkıntı oluşmasın diye. Trake çökmeleri çünkü Maltese Terrier'lerde çok gözüküyor. Bu küçük ırklarda, başka ırklarda da gözükebilir ama gene de dikkat edilmesi gerekiyor bence. O yüzden göğüs tasmasından memnunum. Evdeki ya da dışarı çıkacağımızı anlaması için, tasma görmesi için kullanıyordum. Küçükken kullanıyordum. Birazcık bu büyüdü ve bozdu buralarını. Zilli tasması ve bu tasma. O yüzden tasmalar konusunda da sonuna geldiğimiz zaman güzel tasma seçin. Hayvanınız da mutlu olsun. <laughs> Gezmeye gittiğinde tasmayı taktığınızda anlasın. Bir sürü de araştırabileceğiniz yerler de var diye biliyorum. Bloglar yazıyorlar. Umarım hayvanınızla mutlu gün geçirirsiniz. Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.